Selamlar arkadaşlar. Yeni mikrofonumla yeni bir videoyla karşınızdayım. Çok yakında yeni bir kamerayla da karşınızda olacağım. Bu video serisini hatırlarsınız. Özellikle Bug Bounty raporlarını inceleyip birlikte analiz ediyorduk. Ve şu an yine bir Bug Bounty raporunu inceleyeceğim. Ama bu sefer farklı olarak Medium üzerindeki bir write-up okuyacağız. Gelin birlikte bu write-up okuyalım. Eğer hazırsanız, çayınızı ya da kahvenizi aldıysanız, bir de beğen butonuna çekip abone oluyorsanız hadi gelin şimdi videoya geçelim. Şu an bu write-up'ı buldum. Başlığı hoşuma gitti ama henüz okumadım hiç. Ben de sizinle ilk defa birlikte okuyacağım. Bunu yapma nedenim şu. Her farklı insan farklı bir yaklaşım birlik, bir, beraberinde getiriyor. İşte bu sebepten ben de bunu istedim ki birlikte okuyup birlikte inceleyelim. How I managed to get sensitive information via Docker Image. Her zaman söylüyorum, İngilizce bu işin olmazsa olmazı. Eğer İngilizceniz zayıfsa öncelikle İngilizcenizi geliştirin. İlk defa başlayanlara bu şekilde hani bunu belirtmiş olayım. Neyse, diyor ki bir Docker imajı üzerinde hassas bir veri buldum diyor. Bunu nasıl bulduğunu bu arkadaş burada anlatıyor ve bunu bug bounty rapor olarak yazmış. Önce selamun aleyküm millet diyor. Short story, yani uzun lafın kısası. After two years without doing bug bounty, someone messaged me on LinkedIn. Cart. Bu adama LinkedIn'den birisi mesaj atmış ve N C C Group adında bir şirkette bug bounty uzmanı olarak bizimle çalışır mısın diye sormuş. Sonra bir mülakat yapmışlar. Then point disappointed myself. Uzun lafın kısası, mülakatta bu arkadaş elenmiş. I tried to refresh my knowledge and skills again by hunting on public program. Daha sonrasında bilgisini yenilemek için biraz tekrardan bug bounty yapmaya başlamış. Bu arada İngilizcem mükemmel değil. Okurken hani yanlış telaffuz ettiği bir şeyler olabilir. Lütfen bunlara takılmayın. Buradaki olay İngilizceyi doğru telaffuz edebilmek değil. Okuduğumu anlamak. Okuduğumu anlıyor muyum? Anlıyorum. Tamam, yeter. Bu benim için yeterli. O yüzden yorumlara gelip öyle yazılmıyor, öyle okunmuyor demeyin. Maalesef İngilizcem o kadar iyi değil. Çünkü çok fazla şey yanlış. Yanlış. Bakın zaten daha Türkçe konuşamıyorum. Then I realized finding common vulnerabilities on these days I had to increase research with limited programs. Burada arkadaş şeyden yakınıyor. Artık diyor herkes siber güvenlikle ilgileniyor ve özellikle bug bounty yapıyor. Ama bug bounty programlarının sayısı limitli. Bu yüzden genellikle bulduğunuz zafiyetler duplicate olmuş oluyor. Eğer bug bounty ile uğraştıysanız bunu mutlaka duymuşsunuzdur. Siz bir bug bounty programında zafiyet buluyorsunuz ama bu zafiyet önceden bulunduğu için size diyorlar ki yapacak bir şey yok. Duplicate oldu. Size harçlık veremiyoruz. So I found a new ways to attack path and that are uncommon but give you most valuable information to target, which is finding sensitive data and accurately exposed on internet. Diyor ki hassas veri bulmaya yönelik yeni ben yeni teknikler keşfettim ve bunları uygulamaya başladım diyor. Ve kısacası in this article, bu makalede size pasif saldırılarla internete expose olmuş olabilecek, yani internete sızdırılmış olabilecek hassas verileri nasıl bulabileceğinizi anlatacağım diyor.
Passive attack is finding vulnerabilities without interacting with services. Burada bahsettiği şey de şu. Pasif saldırı hedefle doğrudan iletişime geçmeden, onunla herhangi bir etkileşim halinde bulunmadan onunla ilgili bilgi toplamak. Örneğin Google Dork'larını kullanarak hedefiniz bir şirketse o şirketle ilgili bilgi toplamak veya LinkedIn üzerinden o şirketle ilgili bilgi toplamak pasif saldırıların aslında bir temeli. Ve bunu siber güvenlikte biz özellikle sızma tarafında ve Red Team tarafında OSINT yani Open Source Intelligence diyoruz. Ve başlayalım. Docker Hub'da bir araştırma yapmış. Örneğin şu an bu arkadaş Tesla için bir bug bounty çalışması yapıyor olsun. Giriyor Docker Hub'a, onun için bir araştırma yapıyor. Gcache diye bir şey aramış. Muhtemelen şirketin adını arıyor. After I search Gcache that has forty-three results. Ee, evet burada kırk üç dedim. İngilizcesini demedim. Owner seem legitimate belongs to Gcache. Burada Docker Hub üzerinde araştırma yapmaya başlamış. Bilmeyenler için Docker Hub, Docker konteynerlarının, daha doğrusu Docker image'larının host edildiği bir repository. Docker'ın GitHub'ı gibi düşünebilirsiniz burayı. Şu imajı seçmiş. Gcache Support M S Login diye. Buna da bakalım bu arada, merak ettim. Neymiş ne değilmiş. Kapatmış olabilirler. Okey. Because interesting other image most likely vendor. Bu, bu imajı incelemek istemiş. Bunda hassas bir veri bulabileceğini düşünmüş. After reviewing text ve image layer, I found on database protections was included and database is Amazon Relational Database. Database ile ilgili bilgi bulmuş bu kütüphane e, imaj, imaj içerisinde. Daha sonrasında bu Docker pull yaparak bu imajı burada arkadaşımız çekiyor ve çektikten sonra da bunu run ediyor. Then I view the environment on the container, but as you can see in the C R enter D B host present in no username password, but since diyor ki container'ın ortam değişkenlerini inceledim diyor. Ama burada herhangi bir but as you can see there are only D B host are present diyor. Sadece D B host verilmiş. Herhangi bir kullanıcı ve şifre bilgisi verilmemiş ama buradan bir şey çıkmamış. Diyor ki peki ya kaynak kodunda? Burada bir gördüğünüz gibi login jar adında bir kaynak kodu var. Bunun içerisinde hard coded dediğimiz doğrudan kaynak koduna yazdırılan bir hassas veri yok mu? Hassas veri var mı yok mu ona bakmak istiyor. After checking the files on container, I see this login jar files which has character bytes, but the other character hmm, login jar files. Burada bu dosyayı analiz etmeye başlıyor. Dosyayı analiz ederken bunun bir Spring Boot uygulaması olduğunu tespit ediliyor.
Daha sonrasında ana makinesine bu login jar'ı çekiyor burada. Docker container'ın ana makinesine çekiyor. G N D G U I, G U I diye bir uygulama kullanarak bu jar dosyasını decompile ediyor. Decompile etmek nedir? Şu an bu bir jar dosyası, yani aslında çalıştırılabilir bir Java uygulaması. Bunu tekrardan kaynak kodunu okuyabileceği hale, yani compile edilmemiş haline, derlenmemiş haline getiriyor. Buna da decompile etmek deniyor. Eğer bu bir binary dosyasıysa, yani bir exe ise mesela deassemble ediyor gibi. After I decompile it, we can see database credentials on. Şu dosya içerisinde application dot properties dosyası içerisinde arkadaş database credential bilgilerini bulmuş. Gerçekten çok ben ilk defa bakıyorum, size söylediğim gibi bayağı etkilendim şu an. Sonrasında image'in içerisindeki S S H key'lerini bulmuş, onları söylüyor. Başka neler bulmuş? After I looked another image and found that Gcash supports includes card gift card database credentials. Bakın, başka bir veri tabanını credential bilgilerini daha bulmuş başka bir repo üzerinden. Bakın, şu kadar imaj bundan etkilenmiş. Hep bunu söylüyor. Sonra mailleşmeye başlamışlar. Nerede? Globe PowerPay. İşte şu Gcash denilen şirketle arkadaş mailleşmeye başlamış. Good to hear, we would like send appropriate your support team. Good luck next finding. Ve bitti. Vay be. Ben gerçekten şu an etkilendim. Hani beklemiyordum. Benim ilk başta düşüncem şuydu. Muhtemelen Docker Hub'da repo'nun kendisinde bir şey buldu. Mesela Docker, Docker Hub'ı açalım. Mesela ne olsun? Apache diye bir aratalım. Tamam mı? Şunu mesela Maven. Maven'a girelim. Maven'ın repository'inde buradan bulamayacağız. Örnek bir şey göstermeye çalışıyordum da. Bir imaj bulalım size. Örnek gösterebileceğim Flink neymiş? Neyse, siktir et ya, bulamadım. Şu repository'nin içerisinde ben hassas bir şey bulmuştur diye düşünmüştüm. Yani girdiği şu dosya var ya, burada ne bileyim açıklamada bir şey bulmuşlardır diye düşündüm ama arkadaş bu olayı bir adım daha ileri götürüp konteyneri, imajı ayağa kaldırıp oluşturduğu konteyner içinden hali hazırda imajın içerisinde gömülü olan kodları inceleyip buradan bir e, decompile edip oradan hassas veri çıkarmış. Yani gerçekten çok etkileyici ve beklenmedik bir şey. Şahsen benim aklıma böyle bir şey yapmak gelmezdi. Ama şu an bu makale okuduğum için eğer bir sızma testi yapıyorsam ve sızma testi yaptığım şirketin Docker repoları varsa bu tekniği mesela kesinlikle ben deneyeceğim. Ben bu yüzden sürekli söylüyorum. Bug bounty raporlarını incelemek gerçekten size farklı bir bakış açısı katıyor. Eğer siz de bu tarz raporları incelemeyi seviyorsanız bu video serisini takipte kalın. Bir sonraki videomuzda da L L M üzerine bir bug bounty raporu var. Onu inceleyeceğiz. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda tekrardan görüşmek üzere.
Ama bunlara karşı yapılacak bir şey yok. Yani burası Türkiye, bazı şeylerden artık nefret ediyorum yani. Nefret ettirdiler. Ama artık bazı şeyler çok fazla ağrıma gitmeye başladı.
Şu anda da gözlerin de doluyor.
Yo yo yo, çünkü çok fazla gitti. Bazı şeyler çok fazla ilerledi. Artık sevmiyorum yani.